İsmail Kartal'ın açıklamalarını izledik. Son derece duygusal bir ortam vardı 2021 yılı olağan Mali Genel Kurul toplantısında ve İsmail Kartal da Fenerbahçelilere seslenmiş oldu. Kartal'ın açıklamalarını nasıl buldunuz?
Ya bir kere kendisinin de söylediği gibi yani o işte video dönerken ki gözyaşlarını tutamaması duygusal bir kişilik olduğunu ortaya koyuyor. İkincisi çok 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 iyi bir Fenerbahçeli. Yani hani belki halk arasındaki tabirle sağlam Fenerbahçeli yani. Ve Fenerbahçe ona görev vermeyi düşündüğü her dönemde hiçbir şekilde bugünkü şartlar nedir, takım uygun mudur, değil midir, yani ekonomik olarak bana uygun bir şey sunar mı diye bakmaksızın Fenerbahçe'nin hizmetine koşan bir teknik direktör. Tabii pek çok kişi İsmail Kartal'ın devam etmesinden yanaydı. Çevremde de pek çok kişi söylemişti. Yani devam etse daha iyi olur diye. Ama şunu da vurgulamak lazım. Ali Koç da hani bu kez Jorge Jesus gibi yani belki de Avrupa'nın en üst kademe teknik direktörlerinden birini getirerek en azından yani bak İsmail Kartal'ı bir Fenerbahçe sevdalısını gönderdim ama Avrupa'nın marka hocalarından bir tanesini getirdim dedi. Bir manada şunu da söyleyebiliriz. Hem İsmail Kartal söyledi hem de Jesus söyledi. Enteresan bir şey var, yani birliktelik var sözlerinde. Diyor ki işte biz iyi bir miras bıraktık, iyi bir kurgu bıraktık oyuncularla beraber. Jesus da diyor ki biz her şeyi yıkıp gitmeyeceğiz. Bunun üzerine inşa etmeye devam edeceğiz. Yani bu oyun kurgusunun üzerine inşa etmeye çalışacağız dediği için belki de Fenerbahçelilerin en fazla umutlu olması gereken noktanın bu olduğunu vurgulamam lazım. Biliyorsun geçen sezonun başında Vitor Pereira geldiğinde bir önceki sezonda Emre Belözoğlu'nun kurduğu yapıyı yerle bir etti. Yani bir inşaat vardı. Diyelim inşaatın ikinci katına çıkılmıştı. Dedi ki yok hayır bunun temeli düzgün değil. Yıktı. Yeni bir temel attı. O temelde düzgün çıkmadı. Onu söyleyebiliriz. Burada İsmail Kartal'ın bıraktığı mirası, miras demeyelim de onu artık oyun felsefesini daha ileriye taşıyacak, 4-5 transferle daha iyi noktaya taşıyacak bir Jesus göreceğiz gibi görünüyor. İsmail Kartal gerçekten de şunu söyleyelim. Hani ben şunu özellikle vurgulamak isterim. 14 maçta kaybetmeyen bir Fenerbahçe. Bence en büyük talihsizliği Slavia maçını saymıyorum. En büyük talihsizliği Kayserispor'la oynanan kupa maçındaki o son dakika golü 45 dakika 10'a 11 oynamasına rağmen kazanamaması gibi konular belki en büyük talihsizliğiydi. Ama onun ötesinde birincisi sonuçlar olarak baktığımızda, ikincisi oyuncuların gelişimi açısından baktığımızda, üçüncüsü ideal kadro kurma açısından baktığımızda ve ne olursa olsun %75'lerde de olsa bir oyun felsefesi oturttuğu için hani bir teknik direktörden bekleyeceğiniz 4 olayın 4'ünü de bence %100'e yakın diyeyim gerçekleştirdi. Onun için hani müsterih bir şekilde gidip bir kenarda Fenerbahçe'yi seyredebilir. Şimdi bundan sonra Jesus'un işi başlıyor. O biraz daha bu hamleyi ileri götürmesi lazım. Yani şöyle söyleyeyim, mesela Serdar Dursun 15 tane gol attı. İsmail Kartal'la başlasaydı, bak bu gerçekten söylüyorum, İsmail Kartal'la başlasaydı 20'nin üstüne kesinlikle çıkardı. Çünkü Vitor Pereira bir oynattı, oynatmadı, 15 dakika oynattı, sonradan soktu. Ne yaptı? Geldi dedi ki santrofor, bu santrofor. Ben bununla oynayacağım dedi. Vitor Pereira ne yaptı? O sayfaları tekrar açmak istemiyorum ama o ne yaptı? Bir Serdar Dursun'u oynattı, Berisha'yı soktu, Berisha'yla başladı, sonradan Serdar Dursun, Valencia, yani karman çorman bir anlayışla oynattı. Ama İsmail Kartal'a baktığımızda bütün bunların ötesinde gerçekten de söylediğim 4 olayda da hem kadro ideal oluşturmak, hem işte oyuncuları geliştirmek, hem oyunu geliştirmek noktasında bence 4 maddede de iyi işler yaptı. Sonuçlar açısından da tabii söyleyebiliriz. Ve bu tür vedaların ben anlamlı olduğunu düşünüyorum. Yani bu bir teknik adama bir şekilde paye vermek, onu onore etmek demek ve o onore etti teknik adamını da. Hani en azından kırmadı yani onu da.
Şık bir hareket. Evet.
Hani şöyle bir şey değil. Ben o cümleyi zaten hiç sevmiyorum. Yani onu özellikle söyleyeyim. Buradan bahsetmiyorum. Genelden bahsedeyim de hani herkes de bilsin. Hocayı kovdu. Ya ne demek kovdu ya? Ne demek kovdu ya? Hocayla yollarını ayırdı. Hocayla yollarını ayırırsın. Kovdu ne demek ya? Ya bir insan.
Bu arada kovmadı zaten, hocanın sözleşmesi bu kadardı.
Hayır hayır, bunu söylemiyorum. Ben bunu genelde böyle bir şey var.
Genel böyle bir tavır anladım.
Böyle bir tavır var. Hocayı kovdu ya da işte
İsmail Hoca özelinde de söyleyenler varsa diye söyledim.
futbolcuyu kovdu. Ya niye kovsun? Futbolcuyla anlaşamaz. Der ki yollarını ayırır. Yani bunun için söylemiyorum. Burada yapılan iş çok güzel bir iş, vefalı bir iş, onore edici bir iş. İnşallah her teknik direktöre bu tür vedalar nasip olur diyerek ben tamamlayayım.
Mahmut Hocam, nasıl hatırlayacaksınız İsmail Kartal'ın performansını?
<laughs> Öyle bir sordun ki nasıl <laughs> iyi hatırlayacağız. Ya İsmail Hoca'nın performansı bundan evvel de iyiydi.
Evet.
Biliyorsun bir dönem daha hocalık yaptı. Kıl payı şampiyonluk açtı, o dönemdeki konulara girmeye gerek yok. İkinci adamlık yaptı. Hep başarılıydı. Gelen hocalarla sırt sırta mücadelesini verdi. Hiçbir zaman için onların önüne geçmeyen bir Hoca zaten evlatını da biz rakip olarak da altyapılarda da olsa karşılaşmıştık. Yani camiayı çok çok iyi bilen. En büyük olayı da ne oldu? Sonradan toparlayıp kadroyu hiç bozmadan devam etti.
Evet.
O da bütün futbolcuların kendi mevkilerindeki performanslarını üzeri çekti. Nedir? Devamlı oynayan oyuncular ne olur? Her hafta performansını üzerine katar ve herkesin ne şekilde adım atacağını, santimetresini bilirsin. Ha tamam, ben bu tarafta solda oynarken sağa attım, o gidiyor, bilirsin onu. Böyle devamlı da oynadığın zaman olaya böyle bir Fenerbahçe çıktı son dönemlerde.
Hocam unutmazsam bununla ilgili bir anekdot anlatayım. Çünkü lazım olur böyle şeyler.
Tabii tabii.
Sarıyer'e transfer oldum. Kerem. Sarıyer'de ben stoper oynarken Selahattin Torkal vardı. Ön libero antrenörümüz oydu. Ön libero oynatıyor beni. Bana söylediği şey şu: ilk topu kapacaksın. Ondan sonra topu sağa ya da sola pozisyon gereği atacaksın demişti. Hani bu olayın ne olduğunu anlatmak için söylüyorum. Ben de tabii işte ilk topu kapıyorum. Bir sefer geldi, şey yapıyoruz, hazırlık antrenmanlarındayız. Atmadım topu. Hoca geldi benim yanıma, nasıl atmazsın, çaldı düdüğü, sen dedi ben sana bu talimatı vermedim mi falan. Dedim ki hocam orada kimse yok dedim. Tamam mı? Bana ne dedi biliyor musun? Dedi ki zaten sen atarsan o bir sefer sonra orada olacak dedi. Atarsan. Atmazsan, sen atmazsan o gerek yok buraya koşmama dedi. Sen onu atacaksın ki o da oraya sürekli koşacak. Yani futbolda birlikte oynamanın, aynı düşünceyi paylaşmanın önemi açısından bunu tabii o sırada çok net anlamıyorsun. Diyorsun ki yani ya orada kimse yok, niye atayım oraya diyorsun. Ama öyle değil işte. Yani onları yaptı. Hocayı böldüm, onun için onu anlatayım dedim. Bu bir anekdot.
Yani devamlılıkla da sabretti ve onları gitti. Bütün hepsini de yukarı taşıdı oyuncuları. Şimdi her şeyden önce tabii Fenerbahçe camiasına, tabii başında kim var? Sayın Ali Koç'a teşekkür etmek lazım. Meslektaşımızı böyle bir divan kurulu toplantısında ailesiyle birlikte çağırıp onure etmek hakikaten çok çok büyük bir, ona nasıl bir kelime bulamıyorum cümle kurmaya. Yani çok büyük bir iş yaptılar hoca için. İnşallah bütün hocaları da ayrılışlarında o şekilde olur. Başarılı bir sezon geçirdi. Yani ne kadar geriden alsa bile başarılı bir sezon geçirdi. Hepsi biraz evvel anlatmaya çalıştığım gibi devamlı oynayan takım her zaman için sizi yukarı taşır. Futbolcular da taşır ve üzerine kata kata gelirler. Yani siz bir sezonda 20'nin üzerinde maç oynuyorsanız artık size şeysinizdir, kuş gibisinizdir. Gidersiniz ama siz 5 hafta oynayın. Ondan sonra bir 7 hafta oynamayın. Girdiğiniz zaman gene ağır olursunuz. Yani bulamazsınız. Antrenman çok farklı bir şey, maç çok farklı bir şey, rakipler çok farklı bir şey. Her Alışınızda mesela dış oynuyorsunuz. Her alışınızda geçişleriniz farklı oluyor. Ondan sonra süratlenmeniz farklı oluyor. Yani bunları çok iyi etüt etmek lazım. Onun için biz her zaman söylüyoruz ya, içeriden gelenler, bu işin içinden gelenler, oynayanlar ve hatta hocalık yapanlar bunları çok çok iyi bilirler. Hangi santimetreyi kat edeceklerini elindeki futbolcular. Yani başarılı bir sezon geçti. Bundan sonrası iş artık gelen yeni hoca da. Hoca size neler katacak, neler verecek, üzerine neler konacak. Haldun dedi ya, yani Avrupa'nın sayılı hocalarının 10 tane varsa 10 tanenin içinde olan bir hoca.